Ay Burhancığım kendini bu kadar bırakma yavrucuğum.
Kimseyle konuşamadım İfot. Kimseyle. Bir Allah'ın kuluyla konuşamadım. Kendimi sıktım, sıktım, sıktım. İşte böyle oluyor. Böyle oldu işte. Ben oraya yüzük almaya gitmişim ya babiştom. Ben oraya yüzük almaya gitmişim en pahalısından. Bunları el ele görünce dağıldım. Beynimden vurulmuşa döndüm yani. Olayın dramasını anlayabiliyor musun İfot? Film karesi gibi 35'lik.
Peki Burhancığım aranızda bir şey konuşmadınız mı? Yani ne bileyim hesap filan sormadın mı?
Ben ne konuşacağım ya? Kızınıza hakim olsanız da ben ne konuşacağım? Ayıp denen bir şey var yani.
Geldin.
Geldim. Adeta kaçtım. Kimsenin haberi yok.
İstanbul bizim bugün. Aşkımızın tek şahidi Yeditepe.
Ay bir yaşıma daha girdim yani. Hani istemiyordu o çocuğu? Ha? Büyü filan mı yaptılar buna? Nasıl böyle etkilendi birdenbire?
Düşün, ben oraya yüzük almaya gitmişim. Bak, yüzük ya. Yüzük bu. Önümden el ele geçiyorlar ya. Olay ne kadar dramatik, düşünebiliyor musun?
Aa. Ay Tahsin duysa yıkar vallahi ortalığı. Sacit duysa daha da kötü. Siz sözlüsünüz ayol. Ay ne yapacağız şimdi? Aman, aman gözünü seveyim kimselere söyleme vallahi rezil oluruz.
Ay cancağızım, ben nasıl söyleyebilirim boynuzlandığımı? Nasıl söyleyeceğim boynuzlandığımı? İçime içime atıyorum, saklıyorum kendime, söylemiyorum. Düşün, ben oraya yüzük almaya gitmişim.
Ay tamam anladım orasını anladım. Ay hiç beklemezdim Makbule'den böyle bir şey. Ay bir konuşsam mı nedir? Makbule!
Ay evde mi ki o?
Evdeydi de niye duymuyor anlamadım. Makbule!
Şu kocanı al başımdan. Sürekli Sacit'le didişip duruyorlar. Tom'un hançeri gibiler. Sürekli didişip duruyorlar. Al şu kocanı başımdan. Vallahi Sacit bunu ağız burnunu dağıtacak. Ben sana söyleyeyim. Başım şişti zaten. Al şu kocanı başımdan.
Ay bakalım ben onunla barışacak mıyım ne belli? Ha.
O kendinden çok emin ama bir havalarda.
Nasıl yani?
Eninde sonunda barışırız diye. Aslı gelmiş 30 küsür yaşına diye. Bu saatten sonra kimi bulacak diye.
Kimi bulacak mı diyor.
Kadınlar için çok zor diye 30'unu geçtikten sonra. Hani şey oluyor ya biraz piersiye filan o anlamda konuşuyor herhalde, tam anlamadım. Ya, anam yine geldi ya. Ben o anda yüzük almaya gitmişim, bunlar el ele gidiyor.
Ay tamam Burhan Bey 50 kere anlattınız öf be.
Ama sürekli flashback yaşıyorum yiyorum ondandır.
Ayol Makbule kaçmış yok.
Ne?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.